Herkese merhaba arkadaşlar. Survivor'da merakla beklenen dokunulmazlık oyununu kazanan takım belli olur olmaz. Her zaman olduğu gibi izleyemeyen ve kaçıran arkadaşlarım için hemen sizlerle paylaştık. Sizden tek ricam emeğimizin karşılığını alabilmemiz için videoya bir beğeni bırakmanız. Merakla beklenen yeni takımların ilk dokunulmazlık mücadelesinde bir de maalesef Yusuf sakatlık geçirdi. Neyse ki herhangi bir diskalifiyeye sebep olacak bir sakatlık değil. Biz de Yusuf'a geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Yeni takımların ilk dokunulmazlık mücadelesinin kazananı Ünlüler takımı oldu. Biz de Ünlüler takımını gönülden tebrik ediyoruz. Eleme adayı da belli olur olmaz kanalımızda bulabileceksiniz. Survivor'la ilgili en güncel bilgilerden ilk haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.